Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mazshar. Bu videomuzda sizlere Instagram hesap sızmaya göstereceğim. Ee, ilk öncelikle bir duyuru geçmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Termux eğitim setlerimiz vardı, yakında çıkacaktı. Şu anda eğitimler bitti, tüm video işlemleri bitti. Ee, şu anda doğrulama işleminde geçti. Ee, birkaç sıkıntı çıktı, sadece bir tavsiyede olduğu için şu anda e, yeniden bir onaylanma süreci olacak. Birkaç güne çıkacak. E, almak istiyorsanız Udemy'de aşağıda taslağı var. Almak isteyenler e, aşağıdaki linkten inceleyebilirler. Eğer Termux öğrenmek istiyorsanız, Termux'ta işlemler yapmak istiyorsanız gerçekten çok basit bir şekilde anlattığım eğitim seti var. Hepinizin anlayacağını düşünüyorum. Herhangi bir soruda ya da veya konuda e, yanlış anlarsanız veya anlamazsanız bana Instagram D M'den yazabilirsiniz. Hemen yardımcı olurum. E, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Udemy'de şu anda elli lira olacak. Fakat ben bu eğitim setini izleyicilerime özel otuz beş T L'den vermek istiyorum. Bunda nasıl yapacaksınız? Aşağıda bir link olacak. Forum, e, forum linki olacak. O linkte adınız, soyadınız, mail adresiniz ve WhatsApp kurulu bir telefon numarası gerekiyor. WhatsApp tele-, WhatsApp kurulu bir telefon numarasını yazıyorsunuz. İsminizi, soy isminizi, mail adresinizi ve WhatsApp kurulu bir telefon numarasını yazıyorsunuz. Ben size geri dönüş yapıyorum. Geri dönüş yaptığımda sizlere bir link vereceğim. O link üzerinden ömür boyu girişim sağlayabileceksiniz. Yani link üzerinden ba-, linke basacaksınız. Udemy, e, sizin, sizin kendi Udemy hesabınıza, e, eğitimi alacaksınız bedava bir şekilde, tabii ki de otuz beş T L karşılığında. otuz beş T L alabileceksiniz. Kendi izleyicilerime özel bunu yapmak istiyorum. elli lira yerine otuz beş T L'ye alabileceksiniz eğitimi. Ee, bir de şunu söyleyeyim, makine satışlarımız da devam ediyor. Makine almak isteyenler olursa hemen Instagram D M'den bana yazsın. Hemen işlemlerini yapalım. Gerçekten çok güzel makinelerimiz var. Zaten bir önceki D D O S saldırısı nasıl yapılır, T S üç D D O S saldırısı nasıl yapılır adlı videoda gördüğünüz zaten makinelerimiz çok güzel. O yüzden almak isteyenler olursa bana Instagram D M'den yazabilirler. Şimdi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Şimdi buraya ilk öncelikle komutlarımızı girmemiz lazım. P K G update ile başlıyoruz. İlk öncelikle Termux'u, e, yükseltmemiz lazım. Güncellememiz lazım. Şöyle Y diyoruz. Enter'a basıp devam ediyoruz. Bugün kullanacağımız tool bilindik bir tool. Gerçekten güzel bir tool. Bunu sizlere göstereceğim. Şimdi P K G upgrade diyorum. Şöyle P K G upgrade dedim. Termux'u yükseltmemiz gerekiyor. Evet, güzel. Şimdi P K G install git diyorum. Git komutunu, git paketini yüklüyorum. P K G install Python diyorum. Python paketini de yüklememiz gerekiyor. Bunların hepsi bende kurulu olduğu için ekstra bir yükleme yapmadı veya güncelleme yapmadı ama sizde günceldiyse veya yüklenmediyse yükleyecektir. Buraya P K G install curl diyoruz. Şöyle yüklemeye bırakıyoruz. Evet. Şimdi buraya apt install Python, yeniden Python iki diyoruz. Ondan sonra buraya git clone dedim. Git clone H T T P S iki nokta üst üste slash github nokta com, şöyle github nokta com nok şöyle slash, buraya şu purelog bir c Instagram tool'unu göreceğiz. Hemen yazalım. Pure şöyle pure log bir c slash Instagram diyorum. Evet, bir hatayla karşı karşıya kaldık. E, görmüş olduğunuz gibi username for işte GitHub linkini bizlere söyle ve password hatası veriyor. Username ve password hatası veriyor. Bu hata nasıl olur onu da göstermiş olayım denk gelmişken. Username ve password hatası herhangi bir linkte yanlış giriş yaptığınız zaman, GitHub linkini yanlış girdiğiniz zaman ortaya çıkar. Siz burada demek ki hata ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Demek ki bu GitHub linkini yanlış yazmışsınız. Bir daha kontrol edin. Şöyle şu Instagram'ı i'sini şöyle büyük yazmışız. O yüzden küçük yazmamız gerekiyor. Enter dedik. Yine bir hata aldık. Şöyle tekrardan bir bakalım. Instagram dedim. Şöyle tekrardan bir bakmak istiyorum. Instagram pure log bir c, şöyle git clone H T T P S iki nokta üstü slash github nokta com purelog bir c Instagram dedim. Evet, şöyle bir yükleme yaptık. E, kopyala yapıştır sayesinde bunu gerçekleştirdim. Öncekinde de yine bir hata verdim. E, bu sefer e, git clone dedim ve e, linki, şuradaki linki kopyaladım ve direkt yapıştırdım ve yüklemeyi bıraktık. Evet, yükleme şu anda gerçekleşti. Şimdi buradan L S komutunu giriyorum. C D Instagram, şöyle Instagram dosyasının içine giriyorum. L S komutunu giriyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi instagram nokta p y, requirements nokta t x t, test proxy nokta p y dosyaları var. Ee, ilk öncelikle buradan pip install tire r requirements nokta txt diyorum. E, bu dosyaların yüklenmesi gerekiyor. Nedir bu dosyalar? İşte burada gösteriyor şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bir bakalım içerisinde hangi dosyalar varmış. Hemen de öğrenmiş olursunuz. Nano requirements nokta txt dedim. Gördüğünüz gibi burada B S dört feature, request, colorama gibi dosyalar var. Bunları yüklemezseniz e, bu tool'u çalıştırdığınızda sizlere paket olmadığını, paketin olmadığını, yani paket hatası verecektir. Bu yüzden bunları yüklemek gerekiyor. Şimdi burada yapmamız gerekenler chmod yedi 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 ya da artı x instagram nokta py diyoruz ve çalıştırıyoruz. Şöyle bir pardon çalıştırmıyoruz. Kafam karıştı. Burada L S yapıyoruz ve e, burada görmüş olduğunuz gibi e, yeşil oldu. E, çalışma izni verdik. Şimdi buraya Python diyoruz. Python instagram nokta py diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bir hata verdi. Nedir bu hata? Hemen bakalım. Kullanım şeklini bize yanlış yaptığımı söylüyor. Yanlış kullandığımı söylüyor. Ee, burada tire h dediğimizde bize destek menüsü verecek. Gördüğünüz gibi tire h dedik ve burada nasıl kullanacağımızı söylüyor. Ee, kullanılma şekli instagram nokta py buraya e, nasıl yazacağız? Buraya username'i ve pass listi, password listemizi yazmamız gerekiyor. Password listi nasıl yapacağız? Ona bir geçelim. Ee, bunun videosunu zaten sizlere yapacağım ayrıyetten. Nasıl Termux üzerinden password listi yapabilirsiniz? Programsız Termux'un kendi içerisinden nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Programsız ama programlı da kullanmak isterseniz Cup'u kullanabilirsiniz. Zaten çok bilindik bir program. Bilmiyorsanız da zaten GitHub'a Cup yazdığınız zaman e, kullanabilirsiniz. Hatta size linkini de göstereyim. Şöyle git clone yazacaksınız. Git clone H T T P S iki nokta üst üste slash github nokta com buraya sciweb slash cup diyorsunuz ve enter diyorsunuz ve Cup'u kuruyorsunuz. Cup'u kurduktan sonra zaten e, kullanımı çok basit, hatta göstermişimdir de Instagram videolarında, onlara da bakabilirsiniz. E, olmadı zaten internette çok fazla videosu var Cup'un nasıl kullanılacağı hakkında. O Cup program aracılığıyla da word list yapabilirsiniz. Eğer ki manuel olarak kendiniz yapmak istiyorsanız dosyasının içine giriyorsunuz, Instagram dosyasının içine nano yazıyorsunuz. Nano yazdıktan sonra bir T X T dosyası açılıyor. Ee, buraya istediğiniz gibi word listi yapabilirsiniz. Buraya ben örnek veriyorum, kendimle ilgili olsun. Mazshar yazayım. Ondan sonra Mazshar şöyle bir yazayım. Sonra şöyle iki yazayım gibi gibi bu şekilde yapıyorsunuz. C T R L X diyorsunuz. Burada Y diyorsunuz C T R L X dedikten sonra. Buraya ismine P S nokta T X T diyoruz ki şifre listemizin olduğu belli olsun ve dosya yolunu gösterebilelim. P S nokta T X T dedikten sonra buraya geldiğimiz zaman burada P S nokta T X T dosyamızın o görüldüğünü, yani olduğunu görüyoruz. Buraya tekrardan programımızı çalıştıralım. Python dedik. Instagram nokta p y dedim. Tekrardan bize bir hata verdi. Şöyle Buraya tire m diyorum. Modumuzu söylüyor. Burada e, botların modunu söyle. Ben burada e, dört diyeceğim. Siz farklı, yani bir, iki, üç, dört var. E, dört tane modu var. Ben burada dört diyeceğim. E, şöyle tire m dedim. dört modunu dört seçtim. Username'i ben kendi username'imi söylüyorum. Şöyle pass listinde pass nokta txt dedim. Enter'a basıyorum. Yine bir hata verdi bizlere. E, burada ise modun maksimum üç olabileceğini söyledi. Olsun. Şöyle modumuzu üçe düşürelim. Şöyle modu üçe düşürdük ve gördüğünüz gibi word list'i şu anda okuyor. Ee, şöyle evet, proxy'leri de araştırıyor, tarıyor ve atağı başlatıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda password'leri okuyor. Password'leri okudu. Ee, username mazshar nokta official, wordlist pass nokta txt. Şu anda password'leri okuyor. Evet, bulana kadar devam ediyor. Tabii ki de üç tane dört tane word list olduğu için, içlerinde kelime olduğu için e, bunları bulamıyor ve aynı şeyleri tekrar ediyor. Bulana kadar devam ediyor. E, bu şekilde de tool'un nasıl çalıştığını görmüş olduk. Bu şekilde tool çalışıyor. Yani çalıştığı belli oluyor çünkü burada gördüğünüz gibi word listleri okuyabiliyor. Aynı zamanda username olarak bizim verdiğimiz username'i görüyor. Word listimizi de görebiliyor ve şifreleri de aynı şekilde aynı şifreleri deniyor. Bu burada zaten tamamladığında ne kadar tamamlandığını da gösteriyor. Şu an sıfır oldu çünkü herhangi bir tamamlanma gerçekleşmedi. Burada da bulduğu şeyleri gösteriyor bizlere. E, hemen C T R L C deyip e, makineyi pardon tool'u kapatalım. Bu şekilde kurulum gerçekleştiriyor. Bu şekilde password liste oluşturabilirsiniz manuel olarak. Eğer ki kendiniz oluşturmak istemiyorsanız bir program aracılığıyla da oluşturabilirsiniz. Veya dersiniz ki ben istediğim karakterle şifre oluşturmak istiyorum. Örnek veriyorum, klavyedeki bütün her şeyin kombinasyonuyla ben kendime şifre oluşturmak istiyorum derseniz onun da videosu yakında gelecektir. Ee, videoyu istiyorsanız lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.